Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Real Drift oynuyoruz. Oyun hileli arkadaşlar. Yeni değil, yeni çıkmadı. 5 yıl falan oluyor ama oyun grafik anlamında gerçekten güzel bir oyun. Oyun hile dediğim gibi arabaların hepsini aldım. Şu an kullandığım araba Mitsubishi Lancer. Ondan sonra Nissan GT-R var. Dur bakayım, bu Lancer mı? Bu Lancer ama Evo yazmışlar. Üstte de gördüğünüz gibi zaten. Şöyle bir geri gelelim. Bu araba hangi marka bilmiyorum ama neyse, devam edelim. <clears throat> Oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hileli oynamak isteyenler oradan indirebilir. Eğer hilesiz oynamak isteyenler de Play Store'a oyunun adını yazıp oradan indirip oynayabilirler. Şöyle arabaları size gösteriyorum. Hepsi güzel aslında. Bu ne be? Bu da tır gibi bir şey, anlamadım tam. Bu Subaru 4 çeker. Güzel ama bu da güzel. Bu en sevdiğim arabalardan bir tanesi bunu bu arada. Ondan sonra Viper varmış. Bunları tanımıyorum. Bu sanırsam Ferrari olması lazım. Ya da bilmiyorum. Bu da eski Amerikan arabaları. Eski Amerikan arabalarından bir tanesi bu da. Bu da güzel bence. Motoru falan büyük yani bunun. Hani önü kalkanlar oluyor. O herhalde bu. Neyse, devam edelim. Bu varmış. Bu da drift arabası normal. Sonra devam et. Bu da drift. Hepsi drift arabası. Yarış arabası yok maalesef. Falcon. Ondan sonra bu var. <laughs> Klasik araba bu. Yani gitmez ya bu, yolda kalır falan. <laughs> Ondan sonra bu hangi araba? Bu Renault olması lazım. Aynen, bu Renault. Bunu internete yazsanız da bu çıkar zaten. Ondan sonra uf, bu araba da güzel mesela. Neydi bu? Ford muydu? Yok, Chevrolet olması lazım. Neyse neyse ne işte. Bu varmış. Devam et, devam et. Bu da en kötü arabalardan bir tanesi. Bir de bu var. Elektrikli araba. Neyse, biz arabaları tanıttığıma göre hemen ben kendi arabamı başlayıp alıp oyuna başlamak istiyorum. Şurada <clears throat> kariyer modu var. Bir de normal var. Ben normalde oynayacağım. Çünkü video kısa olacak. Bir de gece 2'de çekiyorum videoyu. Onun için. Bir de oyun sesini açalım. Şöyle biraz kısayım.
Dur ya. Heh, burada. Heh, tamam. Devam edelim. Şöyle arabanın sesini falan dinleyin. Oyun maalesef telefonla kontrol ediliyor direksiyonu. Hadi be, çarptık. Oyun dediğim gibi hileli. Online oynayabilirsiniz. Online oynayabiliyorsunuz. Buradan böyle arabaları sürüp böyle drift yapıp para kasabiliyorsunuz. Onu da sizlere söylemiş olayım. Oyun güzel oyun bence. Ben 5 yıl önce çıktı dedim ama yani oyunu güncellemişler. Şimdi grafikleri falan çok güzel olmuş. Görünüşü falan. <clears throat> Gerçekçi duruyor biraz. Ama oyun kasmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu an görüyorsunuz zaten kasmıyor oyun. Gayet güzel bir oyun yani. Mitsubishi Lancer ile Drift. <laughs> En sevdiğim arabalardan bir tanesi Mitsubishi Lancer. Hadi be, yemedi. Aslında var ya, detayları çok güzel bence. Mesela tekerden çıkan ve şu fren olayları falan çok iyi bence. Şöyle kameraları da değiştirebilirim. Sizler için şöyle. İç kısım böyleydi. Dur. Dur bir dakika, dur bir dakika. Heh. İçi de böyle. Bu arada oyun ücretli, onu da söyleyeyim sizlere zaten. Yani hile yüklemek zorundasınız büyük ihtimalle. Yani bu oyuna gidip de parayla alanı ben bilmiyorum yani. Bu oyuna para vermeyin bence. Gidin hilesini yükleyin bence. 20 lira falan herhalde ben gördüğümde. Yani parayla almamı tavsiye etmem yani. Oyunun içinde hiçbir şey yok zaten böyle. Ama oyun güzel oyun, onu da söyleyeyim. Grafik bakımından falan oyun güzel. 10 yaptık. Çarpmazsak iyi. Çarpmazsak iyi be.
Oyunun arabanın içindeki de detayları unutmamışlar, yapmışlar. Keşke şu ibreler çalışsaydı yani. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. <clears throat> Hani umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorgunum zaten, şimdi yatacağım. <clears throat> Evet, video böyleydi. Oyunun linkini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Güle güle arkadaşlar.